Peki az önce saydığımız klasik yöntemlerin dışında yenilikçi olarak tasarımlarımızda neler yapabiliriz? İç mekanlarda özellikle bekleme salonu, giriş holü gibi alanlarda dikey bahçeler planlayarak hastaların ve çalışanların rahatlamalarını sağlayabiliriz. Veya örnekte görüldüğü gibi genelde kapalı ve iç karartan mekanlar olarak planlanan görüntüleme tedavi alanlarında dış ancak korunaklı dikey bahçeler yaratılabiliriz. Bu zaten stresli olan hastaların bir nebze de olsa rahatlamalarını sağlayacaktır. Bu örnekteki mekan radyoterapi odasıdır. Radyoterapi alanı hastane genelinde radyasyon koruması en yüksek alanlardan biridir. Bu mekanlarda duvarlar yaklaşık yüz elli santimlik beton duvarlarla inşa edilmektedir. Tavan ve döşemede de gerekli koruma değerleri sağlanmalıdır. Bu sebeple bu mekanın bu şekilde planlanması, sağlanması gereken radyoaktif koruma için zor olarak görülse de, projeye özgü özel çözümlerle veya daha az radyoaktif koruma gerektiren alanlarda kullanarak bu fikri tasarımlarımıza ekleyebiliriz. Doğaya pencere açamadığımızda veya dikey bahçeler ile doğayı içeri alamadığımız durumlarda doğayı mekan içine getiren görsellerden yararlanabiliriz. Bunun için en kolay yöntem doğa görsellerinin yer aldığı duvar kağıtlarıdır. Kolay temizlenebilen hastane kullanımına uygun duvar kağıtları ile doğayı iç mekanlarımıza taşıyabiliriz. Doğayı planladığımız gergi tavanlarla da mekanlarımıza dahil edebiliriz. Özellikle görüntüleme alanları ve bazı hasta odalarında doğa görsellerini gergi tavanları ile iç mekanlarımıza alabiliriz. Son zamanlarda dijital ekranlarla da doğa iç mekanlara taşınmıştır. Özellikle bekleme salonlarında değişen doğa görselleriyle daha sıcak ve hastaların streslerinin azaltıldığı bekleme salonları planlanmaya başlanmıştır. V R gözlüklerle istenilen doğa ortamı iç mekanımıza dahil edilebilir. Biraz ütopik görünse de uzun süreli tedavi alanlarında hastaların bir kısmını en azından kısa bir süreliğine bulunduğu stresli ve kaotik ortamdan çıkartıp uzaklaştıracaksa neden olmasın? Doğal yollarla doğayı tasarımımıza ne kadar dahil edebilirsek o kadar tedaviye destek oluruz. Ancak bu her mekan için mümkün olmayacaktır. Mümkün olmayan mekanlarda da yapay da olsa doğayı tasarımımıza entegre etmek bizim elimizde. Unutmayın, yeşil alanı tasarımımıza ne kadar dahil edersek o kadar tedaviye katkı sağlarız.